Eee, yeter artık. Öleceksin mafya. Hiç merak etme. Şimdi. Koruma. Bak. Bulduğun tüm arkadaşların, ailen, kim varsa silah tutmayı bilen herkesi buraya çağırıyorsun. Şehre büyük bir baskın olacak. Büyük çatışmalar çıkacak. Şehirde çok kalabalıklar. Ama biz onlardan da kalabalık olacağız. Anladın değil mi beni? Anladım Zengin Bey. Buraya bir ordu yayacağım. Hiç merak etmeyin siz. Hemen şimdi aramalara başlıyorum. Hiç merak etmeyin. Ben bekliyorum. Sana beş saat veriyorum. beş saat sonunda geleceğim. Bir ordu yapmış ol. Ona göre. Yeter artık. Gebereceksin mafya. Bu şehir benim. Daha doğrusu bizim. Ve bu şehri senden alacağız. Şimdi bekleyelim de şu adamlar gelsin. Fakir, koruma adamların geldiğini söyledi. Ben bir gidip bakacağım ne kadar fazla diye. Sen burada kal, tamam mı kardeşim?
Tamamdır abi, ben buradayım.
Bakalım ne kadar topladın. Umarım fazladır ya. Umarım fazla adama ihtiyacım olacak. Hı? Bu ne be? Sana helal olsun koruma. En az yüz tane adam var ya. Bırak şehri, ülkeyi alırız bu kadar adamla. Çok iyi oldu. Şimdi hepiniz gideceksiniz. Ve nerede adamları varsa etraflarını sarın. Kişi sayınız fazla olacağı için size sıkamayacaklar zaten. Merak etmeyin. Şehirdeki çeteleri de etraflarını sarın. Ayrıca şehrin şu arka taraflarında bir maden var. İnsanlar orada köle gibi çalıştırılıyor. Oraya da baskın düzenleyin. Oradakileri de tutsak edin. Tamam mı? Haydi size güveniyorum. Haydi çocuklar.
Korumalar telefonları neden açmıyor ya? Ahmak herifler. Bunlara bir bakayım. Korumalar. Hı? Korumalar nerede ya? Bu da kim ya? Ne oluyor lan? Siz kimsiniz ya? Ne oluyor? Ulan ne oluyor ya? Ne yapacağım ben? Şehre mi saldırıyorlar? Kim ki bunlar? Acaba zengin fakirin adamı mı?
Mafya, çık dışarı.
Tamam, sakin ol. Her yerde silahlar var. Bu ne ya? Bir dakika. Ne olur bekleyin, dur. Olamaz, kaç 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 kaç. Olamaz. Kendi canımı kurtarmam lazım. Kaç. Olamaz ya. Ha? Her yerdeler. Şehri aldılar. Hayır hayır hayır. Nasıl böyle bir hata yaparım ya? Olamaz. Olamaz, babam çok kızacak. Hayır hayır. Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz. Olamaz.
Oh be. Görüntüyü görmek ne güzel. Hadi yere bak ya. Ne oldu? Atıp tutuyordunuz. Şimdi ne oldu ha? Köpeğim oldunuz. Merak etmeyin. Hepiniz geberip gideceksiniz. Şuna bak ya. Her yerde adam var. Her yeri almışız. Bu şehir artık bizim. Şimdi ben gideyim.
Bütün hepsini alın. Lav dolu havuzun içine atın. Tamam mı? Siz nasıl isterseniz efendim. Hemen yapıyoruz. Ben artık evime gideceğim. Evimi çok özledim. Biraz orada kalacağım. Siz de bu işleri halledin. Haydi. Güzel. Kendinize iyi bakın çocuklar. Geberip gidiyorsunuz. Görüşürüz. Vay be. Sonunda bu şehri tekrar aldık. Şehir değil gerçi, bizim şehrimiz. Şehri gerçekten çok özlemişim ya. Böyle yatağımda nefis bir uyku çekeceğim. Ay, oh be, rahatladım vallahi. İşte geldim. Komiserim biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Evet, bugün tüm gerçekleri öğreneceksiniz.
Ne gerçeği polis? Ne anlatacaksın ya, ben hiçbir şey anlamadım.
Bekle fakir, birazdan anlayacaksın. Polis, anlatmaya başlasın. Bu savaştığımız adamın kim olduğunu öğrendim. Sonuçta bu kadar güçlü biri. Bir araştırayım dedim. Öğrendim ki bunlar bir aile. Yani bu adam tek başına değil. Hep ona mafya dedik. Ama onun bir ismi var. Çağatay. Soyadı da Erdenet. Çağatay Erdenet. Evet. Bunlarla uğraştık. Bunun da bir ailesi var. Babası var. Bir Cengiz. Ondan sonra kardeşi var. Arık. Bir tane daha kardeşi var. Kulkan. Ve bir tane daha abisi var. O da Ogeday. Yani bu yok ettiğimiz Çağatay'la bunları bitiremeyeceğiz. Tekrar gelecekler. Çağatay genelde bu tür işlerle uğraşırmış. Ogeday da böyle mal falan. Anlarsınız işte. Uyuşturucu falan götürüyorlar. Paralarını buradan kazanıyorlar. Ve bu adamlar yaklaşık yüz yıldır bu işin içindeler. Cengiz'in dedesi bile bu işteymiş artık. Siz düşünün. Cumhuriyet zamanı yani. Yani dövüştüğümüz, savaştığımız düşman öyle kolay yem değil. Sert bir çarpışma olacak. Her an her şeye hazırlıklı olun. Onlar bitmedi ve geri gelecekler. Size bunları anlatmaya geldim.
Vay be polis. Çok sağ ol bunları anlattığın için. Bunları öğrenmemiz iyi oldu. Temkinli olacağız artık.
Polis, başka bir şey haberdar olursan hemen geliyorsun bana. Anlaşıldı değil mi? Tabii ki Kerem komiser. Sen nasıl istersen. Neyse ben artık gideyim. Oh. Umarım başımıza bir şey gelmez.
Ah, sonunda geldim. Merhaba korumalar. Oh, kurtuldum ya. Babam nerede?
Odasında Çağatay Bey.
Tamam, sağ ol. Baba. Onlardan haberin var mı?
Tabii ki var. Ne yaptığını sanıyorsun Çağatay sen? Size bu kadar gücü boştan verdim. Seni işlerin başına niye geçirdim ben? Ben yapabilirim dedim. Hani? Ne oldu? Şehirden defolup gitmişsiniz. Bütün sana verdiğim adamlarım ölmüş. Silahlar, her şey gitmiş. Ne yaptın Çağatay sen?
Hani becerecektin bu işi? Yapamadın.
Baba haklısın ama bir senedir ne yapıyorum ben? Bir senedir adamlar elimizin altında ya, daha ne istiyorsun?
Çağatay, şu an ne oldu? Bana onu söyle. Şu an korka korka buraya kaçtın. Adamlar şehri senden geri aldı. Seni de sokak boku gibi attılar kenara. Sen bu işleri beceremiyorsun. Ve bedelini ödeyeceksin Çağatay. Seni artık bu işlerden alıyorum.
Baba yapma, bir şans daha ver.
Şans mans yok. Bu saatten sonra bu işlere kardeşin geçecek. Belli ki sen beceremiyorsun çünkü. Şimdi defol git karşımdan.
Ay be. Babam beni bu işlerden aldı. Lanet olsun ya. Ah! Zengin, fakir, geberteceğim sizi.
Babam beni çağırdı. Sanırım bir şey oldu ya, aynen öyle. Kolay gelsin korumalar. Bir gideyim babamın yanına. Evet. Ne oldu baba söyle. Arık. Abinin işleri vardı ya. Bu saatten sonra onların başına sen geçeceksin. Abim beceremedi. Ve abini gönderdiler şehirden. Ama sen yapabilirsin oğlum. Sana güveniyorum. Şimdi git o şehri başlarına yık. İstediğin kadar adam, malzeme, para. Ne istiyorsan sana verebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama git şu sokak köpeklerini at şu şehirden. Nasıl istersen baba. Şimdi gideceğim. Şehri bir ziyaret edeyim. Bakalım ne durumdalar. Tamamdır oğlum. Haydi görüşürüz. Ay. Pek Çağatay abim bu işi beceremedi. O beceremediyse ben becereceğim. Aynen öyle. Neymiş bu şehir ya? Bunları gidip bir göreyim. Güzel de şehirmiş ha. İşte oradalar. Bunlarla bir görüşelim. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam da sen kimsin?
Arık ben. Arık Böke Erdenet. Ne oldu? Niye geldin Arık? Abini yolladık, sen mi geldin bu sefer? Ne biçim konuşuyorsun lan sen? İstediğim gibi konuşurum. Kimin mekanında olduğunu unutma Arık. Abim bitti. Sıra sende. Sonra kardeşinde. Sonra abinde. En sonunda baban. Hepiniz gebereceksiniz, hiç merak etme. Sen bize savaş mı ilan ediyorsun zengin? Ha? Küçük şehrinle bize savaş ilan ediyorsun ha? Zengin, bak büyüklerle oynamak için büyük olman gerekir. Siz size küçücük bir şeysiniz. Sizi yerle bir ederiz. O yüzden dikkat et.
Neyse. Seninle işin bittiğinde abin de bu hususu söylemişti. Ve onun işi bitti. O yüzden sen de dikkatli ol. Seninle görüşeceğiz zengin. Hiç merak etme. Seni, sevdiklerini, bu şehrini yerle bir edeceğim. Abimin yokluğunu hissetmeyeceğim. Hatta fazlasını vereceğim. Hiç merak etmeyin. Elinden geleni ardına koyma. Yapabildiğin her şeyini yap. Tüm gücünle saldır. Gene de senden korkmuyorum. Yerle bir olacaksınız. Yerle bir.